Merhaba arkadaşlar, deneme 10 soru 17 ile devam ediyoruz. ABC üçgeni biçimindeki bir kağıt parçasında DE, KL, BC paraleldir. ABC üçgeni şekil 2'deki gibi katlandığında A noktası KL üzerindeki A üssü noktası ile çakışmaktadır. ABC üçgeni şekil 3'teki gibi katlandığında A noktası BC üzerindeki A2 üssü noktası ile çakışmaktadır. BC 24 birim olduğuna göre DE artı KL uzunluğunu bize soruyor.
Şimdi hocam şöyle bir durum var. Öncelikle DE boyunca katlandığında dediği için katlanmadan önceki halini bir çizelim.
Hı hı. Tamam.
Katlanmadan önceki halini çizdiğimizde A noktasının eski yeri şurasıydı.
Evet.
Ve dolayısıyla A noktası tam da buraya denk geliyorsa demek ki o zaman bu üçgenlerin şu şekilde yükseklikleri şuna göre eşit olmalı.
Hı hı. Birbirine eşit olmalı.
O halde demek ki şu parçaların birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz.
Tamam. Aynen öyle.
Ardından buradaki şekle baktığımızda eğer biz bunu şu şekilde eski haline döndürürsek ve dolayısıyla eski A'nın yeri şurası olacaktır.
Hı hı. Yine eski haline döndürürsek. Hı hı. Tamam.
Ve yine aynı şekilde yükseklikler eşit olduğu için bu sefer de şu parçayla şu parça eşit olacaktır.
Hı hı. Birbirine eşit.
Yani biz buraya eğer x, x diyecek olursak şurası 2x iken şurası da 2x olacak.
O zaman 2x olacak. BK'da 2x.
Aynen.
Tamam.
Şimdi o zaman şu şekle baktığımızda şuranın x olduğunu, şuranın x olduğunu, şuranın da 2x olduğunu söyledik.
Hı hı. 2x olduğunu söyleriz.
BC'yi de 24 santimetre vermiş. Bir bakalım tekrardan.
Tamam.
BC'nin değeri 24 birim.
Evet.
Tamamdır.
O zaman benzerlik kullanabiliriz burada. Temel orantı teoremi.
Aynen. Aynen. Temel orantı teoremini kullanacak olursak A'dan tutalım.
Tamam. Evet.
Önce DE'yi bulalım olmazsa.
Tamam.
O zaman şuraya P diyelim.
O zaman x, y, p diyelim.
Şurada M diyelim.
Tamam.
Öncelikle P'yi bulmak için x bölü 4x oranı.
X'in 4x oranı 1 bölü 4
O halde aynen x bölü 4x eşittir P bölü 24.
p bölü 24. Buradan p 6 gelecektir.
Aynen P 6 gelecek. Şimdi ise bu sefer M'yi bulmak için yapacağız bu işlemi.
M'ye göre yapalım. Yani 2x'in 4x oranı yani 1 bölü 2 eşittir m bölü 24.
O zaman 2x'in 4x'e oranı. Aynen. Aynen.
Oradan da m 12 gelecektir.
Evet. O halde bize P ile M'nin toplamını sorduğu için de cevabımız da 18 santim.
Hı hı, cevabımız 18'dir.
Yani doğru cevabımız Ceyhan seçeneği oldu.